Kral Yunan'ın Veziri ile Hekim Rüyan'ın Öyküsü. Bilesin ki ey İfrit, akıp giden eski zaman içinde ve birbirini izleyen çağlarda Rum ellerinde, Fars kentinde Yunan adlı bir kral varmış. Zenginmiş, kudretliymiş, ordulara, hatırı sayılır güçlere hükmedermiş ve her ülkeden hükümdarlarla dostça geçinirmiş. Ancak bedeni, hekimleri ve bilginleri umutsuzluğa düşürmüş olan bir cüzamla dertliymiş. Ne ilaçlar, ne haplar, ne de merhemler onu şifaya kavuşturuyormuş. Hiçbir hekim derdine çare bulamıyormuş. Günün birinde Kral Yunan'ın kentine Ruyan adlı ihtiyar bir hekim gelmiş. Bu hekim Rumca, Farsça, Latince, Arapça ve Süryanice kitapları okuyup bilgi edinmiş, tıp ve yıldız bilimi üzerinde incelemelerde bulunmuş. Bunlarla ilgili ilkeleri ve kuralları ve yıldızların olumlu ve olumsuz etkilemelerini çok iyi bilirmiş. Bitkiler, yaş ve kuru otlar ve bunların iyi ve kötü etkileri üzerinde de bilgi sahibiymiş. Ayrıca felsefe ve her türlü tıp bilimiyle başkaca fenler üzerinde de incelemelerde bulunmuş imiş. Bu hekim kente gelince, daha birkaç gün geçmeden kralın öyküsünü ve Allah'ın takdiri gereği cüzamdan çektiklerini ve de tüm hekim bilginlerin tedavilerinden bir sonuç alınamamış olduğunu öğrenmiş. Bunu öğrenince o geceyi düşünerek geçirmiş. Ama ertesi gün Tanrı'nın değerli mücevheri güneş dünyayı selamlayıp ortalığı aydınlatınca uyanmış. En iyi giysilerine bürünerek Kral Yunan'ın huzuruna çıkmış. Yerlere kadar eğilip kralın karşısında yeri öpmüş. Kralın kudretinin uzun ömürlü olması için dualar etmiş ve Allah'ın inayetiyle iyilikler dilemiş. Sonra sözünü sürdürerek kendisinin kim olduğunu anlatmış. Ve de efendim, bedeninde bulunan hastalığı öğrendim ve hekimlerin çoğunun derdine çare bulamadığını duydum. Bundan dolayı seni iyileştirmeye geldim. Sana ilaç içirecek ya da bedenine merhemler sürecek değilim, demiş. Bu sözleri duyan Kral Yunan çok şaşırmış ve bunu nasıl yapacaksın bilmiyorum ama beni iyileştirirsen Allah şahidim olsun, sana ve seni izleyecek sülalene yeterince servet bağışlar, tüm dileklerini yerine getirmeleri için buyruklar veririm. Sen de benim sohbet arkadaşım ve dostum olursun demiş. Sonra da ona hilat giydirmiş, armağanlar vermiş ve gerçekten sen ilaçsız merhemsiz benim hastalığımı iyi edebilir misin diye sormuş. Hekim de evet kesinlikle. Bedenine hiçbir ağrı ve zahmet vermeden seni iyi ederim demiş. Kral görülmedik bir şaşkınlıkla ona, ey hekimbaşı bunu hangi gün ve saatte gerçekleştireceksin? Bir an önce işe giriş çocuğum demiş.
Hekim de, duyduk ve itaat ettik diye yanıt vermiş. Bunun ardından kralın huzurundan ayrılmış, kitaplarını, ilaçlarını ve kokulu bitkilerini yerleştireceği bir ev kiralamış. Sonra ilaçlarından, bitkilerinden tertipler yaparak bunları sap kısmını oyduğu bir çomağın içine doldurmuş, sonra da elinden geldiğince bir de top yapmış. İşini bitirince ertesi gün kralın huzuruna çıkmış ve karşısında eğilerek yeri öpmüş. Sonra ona ertesi gün at üstünde meydana gitmesini ve kendisini orada beklemesini söylemiş. Ertesi gün kral, emirleri, mabeyinciler, vezirler ve krallığın diğer önemli kişilerinin eşliğinde oyun meydanına gitmiş. Meydana henüz yeni ulaşmışlarken Hekim Ruyan çıka gelmiş ve krala orada silahşorlarından seçeceği birkaçıyla at üzerinde top oynamasını önererek "Bu sopayı al ve sıkı sıkı tut ve bununla topa vur. Bu oyunu tüm avcun ve bedenin terleyesiye kadar sürdür. Böylece ilaç avcundan tüm vücuduna geçerek dağılacak. Terleyip ilacın bedenini etkilemesine değin zaman geçince sarayına dön, hemen hamama girip yıkan. Kendini iyileşmiş bulacaksın. Şimdi Allah'a emanet ol" demiş. Kral Yunan, hekimin verdiği sopayı alıp seçtiği silahşorlarla top oynamaya başlamış. Silahşorlar da atlarının üzerinde topu atıp kralın vurmasını sağlayarak onunla birlikte bu oyunu sürdürmüşler. Kral topun peşine düşerek ulaşınca ona şiddetle vurmak üzere at koşturmuş, elindeki sopayı da sıkı sıkıya tutuyormuş. Bu biçimde sopa vurmayı avcı ve tüm bedeni terden sırılsıklam oluncaya kadar sürdürmüş. Böylece ilaç avcundan sızarak bütün bedenine yayılmış. Hekim Ruyan ilacın etki sağladığını anlayınca, kralın hemen saraya dönmesini ve hemen hamamda yıkanmasını önerdiği için, kral da hemen dönüp kendisine hamamı hazırlamalarını emretmiş. Halı sericiler ve köleler acele koşuşup, halıları serip giysileri ve havluları yerine koyunca kral hamama girmiş ve hamamın özel bölmesinde giyinip dışarı çıkınca atına atlayıp sarayına dönmüş ve orada uyumuş. Kral Yunan'ın durumu böyleyken Hekim Ruyan da evine gidip yatmış. Ertesi sabah uyanınca saraya gitmiş. Kralın huzuruna çıkıp kabulünü dilemiş. Kral onun içeri alınmasını buyurmuş. Hekim kralın huzura gelince eğilerek yeri öpmüş ve ağır ağır şu kasideyi okumaya başlamış. Hitabet baba olarak seni seçseydi, çiçek açar ve bir daha başkasını seçmezdi. Ey ışık saçan yüzü meşalenin alevini körleten! O parlak yüzün sönmeden ışık saçıp dursun. Zamanın çehresinde çizgiler belirinceye kadar. Bulutun tepeleri sarıp yağmura dönüştüğü gibi, sen de cömertliğinle kapla benim her yanımı. Yaptıklarınla zaferin tepelerinde yer tut. Bahtın hiçbir dileğine karşı çıkmadığı sevgilisi ol. Bu kasideyi duyunca kral ayağa kalkmış ve sevecenlikle hekimin boynuna sarılmış. Sonra onu yanına oturtmuş ve şahane hilatlar armağan etmiş.
Gerçekten kral hamamdan çıkınca bedenine bakmış ve cüzamdan hiçbir iz kalmadığını görmüş, vücudu sanki saf gümüşe dönmüş. O zaman en coşkun bir sevinçle mutluluk duymuş, göğsünün daralması geçmiş, ferahlamış. Sabahleyin yataktan kalkınca divana girmiş, tahtına oturmuş. Mabeyinciler ve krallığının ileri gelenleri sonra da Hekim Ruyan içeri girmişler. İşte bu sırada kral ayağa kalkıp ona yanında yer göstermiş. Bunun üzerine ikisine sofra serip bütün gün yiyecekler, içecekler sunmuşlar. Akşam olunca kral hekime hilatlar ve diğer armağanlardan gayrı iki bin dinar bağışlamış, sonra da kendi özel bineğiyle evine dönmesine ruhsat vermiş. Kral, hekim ayrıldıktan sonra onun hekimlik mesleğindeki marifetini hayranlıkla hatırlamaktan kendini alıkoyamamış ve de beni merhem falan sürmeden bedenimin dışından iyileştirdi. Allah için bilimin yücesine ulaşmış bir hekim. Bu adamın iyiliğini armağanlarla karşılamam ve onu bir nedim ve sevecen bir dost olarak her zaman yanımda tutmam gerekir demiş. Ve Kral Yunan bedenini sağlıklı ve hastalıktan tümüyle arınmış görerek bütün sevinciyle mutlu yatıp uyumuş. Ertesi sabah kalkıp tahtına oturduğu zaman ulusun ileri gelenleri yöresini sarmış, emirler ve vezirler sağına soluna oturmuş. Hekim Ruyan'ı sormuş, o da gelip önünde yer öpmüş. Onu gören kral ayağa kalkıp ona yanında yer göstermiş, onunla oturup yemek yemiş, uzun bir ömür dileyerek hilatlar ve daha başka şeyler armağan etmiş. Sonra gün batıncaya kadar konuşmalarını sürdürmüş ve ona ödül olarak beş hilat ve bin dinar daha vermiş. İşte hekim, krala hayırlar dileyerek evine döndüğü zaman durumu böyleymiş. Sabah olunca kral saraydan çıkıp divana gelmiş, yöresini yine emirler, vezirler, mabeyinciler sarmış. Vezirlerin içinde berbat görünüşlü, uğursuz yüzlü ve kem gözlü, korkunç, iğrenç biçimde hasis, yüreği hırs, kıskançlık ve kinle taşlaşmış biri varmış. Bu vezir, kralın hekim Ruyan'ı yanına oturttuğunu ve ona her türlü yakınlık ve cömertlik gösterdiğini görünce kıskanmış ve gizlice onun yok edilmesini kararlaştırmış. Atasözünün de belirttiği gibi, hırslı önüne gelene saldırır, hırslının yüreğinde zulüm pusu kurar, kuvvetlenince bunu açığa vurur, zayıfken içinde uyutur. Bu vezir, Kral Yunan'ın yanına yaklaşarak eğilip yeri öpmüş ve "Ey asrın ve zamanın kralı! Sen ki kullarına cömertliğinle yaşam sağlarsın. Yüreğimde korkunç ağırlığı olan bir duygu var. Bunu sana açıklamazsam kendimi gerçekten sadık bir kul değil, bir zina çocuğu gibi hissedeceğim. Bana izin verirsen bunu sana açıklarım" demiş. Vezirin sözlerinden içi kararan kral ona, "Nedir söyleyeceğin?" diye sormuş. Vezir de, "Ey azametli kralım! Eskiler, kim ki bir işin sonunu ve bunun yaratacağı kötülükleri görmezse, talih denen şeyi kendine dost bilmesin demişler.
Ben de ey kralım, senin saltanatını söndürmekten başka bir şey düşünmemekte olan düşmanına ödüller yağdırarak, lütuflarla donatarak, taşıyamayacağı kadar cömertlik göstererek yanılmakta olduğunu görüyorum. Ve bu yüzden kralım için büyük endişeler duyuyorum demiş. Bu sözleri duyan kral son derece bunalmış, rengi atmış ve lütuflarımla donattığım halde bana düşman olduğunu iddia ettiğim bu kişi kimdir diye sormuş. Vezir, Hekim Ruyan'dan söz ediyorum demiş. Kral ona, sözünü ettiğin kimse benim iyi bir dostumdur. Benim için insanların en değerlisidir. Çünkü o bana elimde tutarak cüzamdan kurtulmamı sağlayan bir şey verdi. Başka hekimler benden umutlarını kesmişlerdi. Bu zamanda batıda olduğu gibi doğuda da onun gibisi yoktur. Böyleyken nasıl oluyor da sen onun hakkında bu gibi şeyler söylemeye cüret ediyorsun? Bense bugünden başlayarak ona güvenceler vermek ve aylık bin dinar tutarında maaş bağlamak istiyorum. Aslında krallığımın yarısını ona bağışlasam onun için pek fazla bir şey yapmış olmazdım. İnanıyorum ki sen bunları kıskançlığından söylüyorsun, tıpkı vaktiyle işittiğim Şah Sinbad'ın öyküsünde olduğu gibi demiş. O anda Şehrazat, ansızın sabah olduğunu fark etmiş ve anlatısını kesmiş. Bunu gören Dünyazat ona ablacığım, anlattıkların ne kadar tatlı, kibar, zarif ve saf demiş. Şehrazat da, eğer Şah beni bağışlar da hayatta kalırsam ikinize anlatacaklarım yanında bunlar nedir ki demiş. Şah bunu duyunca kendi kendine, vallahi gerçekten harika olan öyküsünün sonunu dinlemeden onu öldürmem demiş. Sonra geceyi sabaha kadar birbirlerine sarılarak birlikte geçirmişler. Sabahleyin Şah divana gitmiş, divan halkla dolunca gün gün batasıya kadar tayinler, aziller yaparak, yöneterek, askıda kalan işleri bitirerek adalet da- dağıtmaya başlamış. Sonra divan dağılmış, Şah da sarayına dönmüş. Gece yaklaşınca vezirin kızı Şehrazat ile her zamanki ilişkisini kurmuş. Beşinci gece olunca Şehrazat anlatmaya başlamış. İşittim ki ey bahtı güzel Şah, Kral Yunan vezirine, ey vezir, hekime karşı kıskançlık duygularına kapılma. Sen onu öldürmemi, sonra da Şahin'ini öldürdükten sonra pişmanlık duyan Şah Sinbad gibi bundan pişman olmamı istiyorsun demiş. Vezir bu nasıl olmuş diye sormuş. Kral Yunan şu öyküyü anlatmış.